Herkese selam, PES Türkiye kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir maçta karşınızdayız. Canlı canlı oynuyoruz. Yasin yanımda, Doruk geldi. Aslanlar diyor. Helal.
Oo, bize ithaf ediyor galiba.
Eyvallah. Kardeşimize. Arkadaşlar bugün birazcık böyle muhabbet eşliğinde maç yapacağız. Klasman maçındayız. Hangi stadyum seçiyorsun burada?
Hacı Arsenal'ın sahasında oynuyorum. O hangi Emirates.
Emirates.
Kesinlikle saha zemini çok hoşuma gidiyor.
Ben Allianz'ı da çok seviyorum. Emirates olsun bu sefer. Aslanlar bir de Galatasaray'ı seçmiş. Ben genelde şöyle Galatasaray olduğumu siyah alıyorum ki zıt olsun diye.
Zıt renkler.
İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Bugün hem bir muhabbet şeklinde hem de klasmanda maç yapıyorum arkadaşlar. Her gece canlı yayınlarımız var. Yasin 10 gibi falan açıyor. Ben de 12 gibi açıyorum. Bize eşlik ederseniz bizi mutlu edersiniz. Alaba'yı alayım şöyle. Bu şekilde oynuyorum. Sen istersen şeyden bahsedebilirsin. Sen kanatlı taktiği biraz daha fazla seviyorsun sanıyorum.
Hacı çok taktik denedim oyunda. İlk başlarda oyunda böyle hani ağır ki dörtte oynayanlar zaten biraz daha ağır oynuyor biliyorsun oyunu.
Hı hı.
O yüzden hani göbekten oyun tarzının daha uygun olacağını düşündüm bu oyuna ama daha sonrasında şu anki aktif kullandığım taktik benim eski oynayan bilirler. 4-2-2-2 kanatlı taktik. Koç taktiği yani geçen yılki. Hızlı kontratak kullanıyorum. Hoca Nagelsmann. Ben hızlı kontratak oyununu benimsiyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Defansına güvenenler değerlendirebilir diye önerebilirim. Ki bu oyunda L1 çok avantaj. Pas verdiğin zaman pas verirken L1'e basınca oyuncu kaçtığı için çok güzel pozisyonlar yakalayabiliyorsun. 2 SF adamına kontra veriyorum. 2 defansif oyuncusuna, dos oyuncusuna defansif veriyorum. İyi bir diziliş var. Hani şu an zaten senin takımın çok iyi. Ama bu dizilişte de seni oynarken görmek, değerlendirmek hani nacizane nasıl bir oyuna yayılış var, diziliş var. Onu da görüp de biraz da fikrimiz olmuş olacak hem izleyenler için hem benim için.
Şöyle attım.
Bak mesela bir anda 5 kişi oldun hücumda şu anda. Doğru pas trafiğiyle aslında çok net boşluklar, pozisyonlar yakalayabilirsin.
Tabii tabii. Bir de benim için öncelik göbeği tutmak. Göbek çok önemli oyunda. O yüzden iki dos oynatıyorum. Bak kanatlı mı? Kante mesela farkındaysan go adamı.
Evet. Bak Kanada yayıldı ama. Bu arada klasman maçı olduğu için çok konuşup da konsantrasyonunu bozma. Ben elimden geldiği kadar konuşayım istersen. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar yayınlarla bizim arka planda maç yapmamız arasında siyahla beyaz kadar fark var. Süpersin.
Messi.
Hacı yayında internet sorunu. Yorumları okuyup da dikkatin dağılıyor. Konsantrasyon bozulduğu için yayındaki performansında normal oynadığım performans arasında çok fark var. O yüzden dedim hani sen biraz daha oyununa konsantre ol diye. L2'yi yapamıyorduk başlardan. Sonradan senin yayında görüp de hangi tuş kombinasyonu yaptıktan sonra ben de alışmaya başladım. Bu oyunda çok etken.
Bir de şöyle bir şey var.
Çok büyük bir eksiklikti bizim için.
Biz mesela bayağı oldu yapamayalı. Yapmaya başladıktan sonra en çok beni zorlayan rakipler onu iyi yapan rakiplerdi. Yani oyun kaliteni muhakkak arttırıyor.
Kesinlikle. Geçmiyor top. %100.
Haaland'a dikkat. Bendeki Haaland'ı sildim ben.
Çok güzeldi be.
Şurası boş ama eğer giderse.
Şu an mesela senin dizilişin çok güzel. Tam bir tiki taka oyununa uygun bir dizilişin var. Bak göbekte çok alternatifim var.
Hernandez çok iyi ya. Yani.
İnşallah Türkçe de uçurmaz bizi. Ama Serdar oyunun ilk zamanlarındaki o saçma fauller biraz bitti.
Evet.
Hani o güncellemelerle.
Ben sana kendi taktiğimin dezavantajını söyleyeyim. Bu hızlı kontra oynamak için, yani tık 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 bir an önce topu ileri atmak için çok iyi bir taktik değil. Çünkü 3 stoper 2 dos olduğu için kanat yok ya. Adamların kanada yayılmasını beklerken birazcık oha Carlos. Süper. Yani mesela ne olursa olsun bak ileri atarken falan
Serdar oyunda eleştirilecek çok şey var. Hani o kısımları şimdi geçelim ama biraz daha genele bakmak gerekirse çok güzel. Harikasın. Offside mı?
olsa.
Türkçe spiker artık bu oyuna gelmesi lazım. Hakikaten gelmesi lazım abi. Türkiye'de bu oyuna bu kadar oynayan en büyük kitle belki de ilk 5'e gireriz çok rahat.
Girer 5'e muhakkak girer.
Ya hatta ilk 3'e gireriz yani. Biraz daha çıta yükselteyim. Yani bu kadar bizim tarafa ağırlık verilmemesi, göz ardı edilmemesi. Abi Yunanca bile var, İtalyanca, İspanyolca, Arapça, Fransızca, yani her şey var. Türkçe yok. Yani bu kadar zor olmaması lazım. En büyük eleştiri bu. Yıllardan beri özlemini çekiyoruz. En son 2013'te miydi Hasan abi Türkçe spiker yaptı?
O da kendi yaptı. Oyunun şeyi değil yani.
Tabii canım yama. Yani bunlar çok keyifli olacak şeyler. Şu anda oyun yani neredeyse Eylül'de bir update mi olacak, yeni oyun mu çıkacak bilmiyoruz. Co-op yok. Co-op'tan da çok keyif alan insanlar var. Hani birçok kişi de MyClub sevmiyor, Co-op seviyor mesela 2-2 ki biz her yayınımızda seninle co-op yapıyorduk son 3-5 ay. Gün içinde iki yayınlarla.
Bak mesela fake şut yapamadım.
Dostluk lobisi yok. Yok. Co-op yok. Yani o kadar çok eksik var ki. Analik yok. Harika serimiz vardı Serdar'la. Birçok kişi yazıyor. Hala bana bile yazanlar var. Yani bunlar biraz da bu işi tanıtan YouTuber'ları, işte Twitch yayını yapanların düşünmeleri gerekmiyor mu acı ya?
Valla çapraz platform gelecek dendi mesela.
Gerekiyor. Ya bırak Allah aşkına. Daha bunu getiremem. Çapraz platform bilgisayarla yok. PlayStation yok. PlayStation'a mobil falan. Onlar hikaye abi, yapamazlar bunu. Yapsalar da çok çabuk patlarlar gibi geliyor bana.
Şöyle bir yakına gelir gibi yapacağım.
Sizler de yorumlara yazın bu arada beyler. Tabii like'ınızı da atın. Öncelikle videonun önerilmesi için kanalın. Ama sizler de yorumlarınızı yazın. Oyunda gördüğünüz eksikleri, yapılması gerekenleri. Penaltı olması lazım.
Bana da bir hamle var gibi geldi ama.
Kante'den memnun musun?
Ben ilk başta DOS için iyi değil bak. Şey kalıyor. Kısa kalıyor.
Mesela benim Dost'ta 4 adamım var. Fabinho, De Jong, Casemiro, Busquets. Kante gereksiz mi diyorsun?
Yani şu an için gerek yok bence.
Bak Pedri birçok kişide var.
Evet.
Demek ki insanlar memnun Pedri'den ama benim oyun tarzıma uygun değilse harikasın. Hani dos ve kanatlı ya göbek oyuncusu Pedri.
Ben tozlukları için aldım desem. Ya ben bayılıyorum ya.
Çok güzel duruyor evet.
Evet.
Harikasın bu arada. 2-0. Ve bu arada artık birçok rakibin de oyuncunun da kadrosu bebek gibi Serdar.
Tabii canım.
Yani o ilk sezondaki işte giriyorsun 1800-1700 kolektif güçlü rakipler yok artık öyle.
Hele bu paketlerden sonra artık herkes şey yaptı.
Aynen öyle.
Baksana Pedri top da kapıyor.
Baksana Pedri'ye ya. Bir de çok cılız gözüküyor ha.
Evet.
Şeyini çok merak ettim fiziksel temasını.
Ben bir de şey basmadım fiziksel temas. Ben onun çünkü ofansif yönünü kullanmayı istediğim için.
Abi baksana çok alternatifin oluyor ya. Muhakkak 5 adamı var ileride. Harikasın be. Çok iyisin be hacı.
Çok iyi.
Çok iyiydi.
Neymar tabii yani yayınlarda çok aşırı böyle kullanamıyoruz bağlantıdan ama
Ve işin de ilginç tarafı şu. Bunu bilip de bize destek olan abilerimiz, kardeşlerimiz de bizim kitlemiz çok. Bir de gelip de ya bunlar mı oyuncu deyip de o yayındaki konser herkes yapamaz ki kişi aynı anda. Zor bir işlemdir. Geçen Hani bunun bilincinde olmayan ne yazık ki akıl yoksun arkadaşlar da var ama şey diyemiyorum.
gün bana şey geldi. Geçen biri geldi. Sen de oyuncu mu sanıyorsun kendini? Bizim hiçbir zaman da ha biz şöyleyiz böyleyiz bilmem ne bir şeyimiz yok.
İddiamız olmadı.
Dedim kardeşim bunu dedim söylüyorsun kesin dedim ya 7. klasmanda falansındır. Hayır 3'teyim dedi. <laughs> Ya abi yani.
Onu da yazdı, söyledi yani onu. Ya biraz insan abi bir de bizim Türk insanında kıskançlık, çekememezlik var. Herkes için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Her milletten insanda vardır ama bizde daha çok. Bir insanın başarısını istemezler. Hani böyle yükselsin, iyi konuma gelsin hemen kıskanılırsın. İyi bir karakterde insan olsan bile. Takdir eden de çok insanlar vardır. Çevremizde öyle abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Zaten o insanlar bize lazım. Ama böyle kıskanan, işte bunlar böyledir, şunlar şöyledir. İnsanları şey yapan, fişfikleyen böyle kitleler de var. İnşallah Allah onları doğru yolu gösterir.
İlk yarı 3-0 bitti. Güzel, keyifliydi. İkinci yarı hiç belli olmadı. Ben de Türk Telekom sıkıntısı olduğu için internet gidebilir. O yüzden
Hacı şimdi de Allah nasip kısmet ederse inşallah yakın zamanda bir evlilik planım var. Gideceğin yerdeki şuraya yakın buraya yakından ziyade iyi internet olan bir yer seçmen lazım.
kesinlikle.
Yani sen bu işi devam ettireceksin Allah'ın izniyle. İnternet çok önemli senin için.
Abi Hernandez'e bak. Mbappe falan tanımıyor ya. Kötü pas verdi be.
Boştu aslında. Ben de atardım.
Evet. Güzeldi. Haaland'ı beğendin mi bu yıl? Hiç bak.
Hiç oynamadım. Çok da böyle bir alasım da oynatasım da yok.
Ben sildim bu kart.
Evet.
Ronaldo'yu da sildim. Hormonlu Ronaldo'm vardı.
Yani bence sonun önünde değildir.
Son bu yıl çok iyi. Mason Mount çok iyi.
Aldım bu arada ama taktik kanatlı yapınca tekrar bende bir dışarıda kalmış gibi oldu Mason Mount. Kanatta oynamasın zaten muhtemelen. Çok iyiydi be.
Kante'nin bu şeylere bak. Bak yırtıcı yani. Bu
Mesela özür dilerim lafını kestim. Oyunda da çok joker oyuncular var.
penaltı.
İki tane mesela söyleyebilirim. Alaba defansif şey Dos oynar. Stoper oynar. Sol bek oynar. Göbek oynar. Mesela sonuçta yedek oyuncu alma hakkın az. Hani her mevkiden oyuncu almaya çalışıyorsun. Ama defansif bütün bölgeleri tamamlıyorsun Alaba'yla.
Kesinlikle.
Azpilicueta, Cancelo, sağ bek sol bek oynar. Stoper oynar.
Azpilicueta'nın da defansif güçlerini çok iyi yapabiliyorsun.
Çok iyi. Kesinlikle. Onu da şeyden aldım bu arada. E-futbol puanıyla aldım.
Güzel.
Dün şeyi aldım. Luis Diaz Liverpool'dan 5 milyon futbol puanı yeni gelmiş. Kanatta 92. Harikasın be hacı be. Kim o? Kante mi?
Kante.
Ulan Kante'ye bak.
Çift vuruşu da var ya.
Allah belamı versin siyah olmasa Messi dedim ben.
<laughs>
Harika. Hacı seni izlemek de bir keyif be.
Ben biraz çalımlı oynuyorum tabii ya.
İyi de abi çalımla oynuyorsun da faydası var. Adam eksiltiyorsun yani. Hani şey babanın keyfini oynamıyorsun yani.
Hı hı.
Ha tabii yayınlarda çok güzel göze hoş geliyor. Okey ama adam eksiltiyorsun faydası var. Bak vallahi billahi geleceğim şimdi ben.
Hı hı.
Harikasın be.
Karışır orası. Fabinho ya kesinlikle her kadroda olması gereken oyuncu.
200 bin. Bedava. Kalede Alisson var Donnarumma mı?
Valla ikisi de oynuyor ama şu anda Alisson var. Dün söz verdim yayında. Oğlum sen dışarı çıktı sandım bu adam. Çok iyi dedim, bir performans sergilerse ilk 11 alacağım dedim. Öyle bir kurtarış yaptı ki.
Şey Kante'yi forvete falan koydun da haberimiz mi yok?
Ah be. Yok go.
Abi ne bu?
Go ya.
Oğlum ne iş var? Her pozisyonda ileride şeyde.
İleri çıkıyor evet.
Ve özellikleri de çok iyi. Kante'de hiç beklenmeyecek şeyler.
Evet.
O çift vuruşlar, adam eksiltmeler, vuruşlar, bitiricilik, falso. Hacı valla şey nereye geleyim ben? Hacı
E penaltı.
bu nedir be kardeş?
Şu pas arasını öğrenmemiz çok iyi oldu Yasin ya.
Yine de ben eksiğim var. Sanki onu yapayım derken normal defansımı yapamıyormuşum gibi hissediyorum.
Hmm.
Bozuyor gibi.
Ben R1 R2 çok fazla kullandığım için şeyde de onu ayarladım.
Sen de dudak uçuklatanı kullanmıyorsun değil mi?
Yok yok.
Abi çok zaman öldürüyor ya. Yani 1,5 saniye sürüyor biliyor musun ayağından topu çıkarması?
Ve dudak uçuklatan yaptığında %70 falan girmesi lazım topun. Girmiyor da abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dudak uçuklatan değil normal sert şut çeksen yine gol oluyor. Ya işte yenilik getirecekler ya. İşte bunu bulmuşlar.
Bu arada şey bunlar zorlama şutlar. Yani Alisson çok iyi kurtarıyor diyemeyiz bunlara.
İstatistik şutu. Aynen.
Bunları her kaleci kurtarıyor. Kalecilerden konu açılmışken sen hangisini kullanıyorsun?
Hacı Oliver Kahn ilk başta vardı. Hiç öyle bir performans sergiliyor. Altına birini yedek getireyim falan da hiç düşünmedim. E çünkü düşüşte gelmiyor. Hep Ali şeyle devam ediyorum.
Büyük ihtimal Casillas geldiğinde Casillas da iyi olacak.
Oliver Kahn'la devam ediyorum.
Bu yıl çok arttırmışlar güçlerini.
Ama kaleciler zaten olması lazım. Hacı. Hani biraz daha kaleci hatasına değil de oyunun orta kısmında sonucun belirlenmesi lazım.
Aynen öyle. Son 10 dakikamız. Rakibi de bu arada teşekkür ederim. Güzel, en azından çirkinleştirmeden çok güzel bir futbol oynadı. Offside. Güzel. Burada biri yerde kaldı ama ne olduysa. Kante bozuyormuş. Kante benim şey bücür cadım ya.
Ama bu performansı da kesemezsin Kante'ye ya.
Evet.
Düşüşte gelmediği sürece. Baksana abi. Bak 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 bak.
Fake şuta alışman lazım çünkü <laughs> görüyor musun? Fake şutta çok böyle şey yapıyor.
Adam eksiltiyorsun.
Evet. Ben bu yıl Xavi'yi de çok beğeniyorum ya.
Şu yürümekte zorlanan çabi orta sahada.
Bak Fabinho ileride rakibe şeyse basıyorsa asla korkmuyorum.
Güzel.
Çıkmalarda problem var hala. Yani normalde o çıktığı şeyi evet.
Bu sene çok maç 4-1 bitmiyor mu ya? Bu 4-1 de bir şey abi.
Dün yayında bir kardeşimiz dedi. İlk yarı 3-0 biten maçların bütün hepsi 4-1 bitiyor dedi.
Allah Allah.
Hakikaten de Dediği doğru yani. Bak yine 3-0'dı galiba ki. 4-0 mıydı 3-0 mı?
3-0'da. 3-0'da.
Maçı kazanıyoruz. Klasmandaki ikinci maçımızda kazanmış olduk. Bir okeyleyelim, kaç puan verecek bakalım.
60 falan verecek galiba.
Kafa kafaya bir maç olmuş. Özellikle ikinci yarı rakip çok şey yaptı ama biraz daha içeriye girmesi 1717 puan olduk.
Ama o istatistik şutuydu o. Haaland'la. Evet. Şu standart 160, 65. Şimdi bir sonrakine 48 verecek kazanırsan öyle gidiyor.
Evet. Güzel, keyifliydi. Bakalım akşamları yayınlarımız var. Benden önce Yasin de açıyor arkadaşlar. PES yani. Yani akşamınızı televizyon izlemiyorsanız rahatlıkla bizlerle geçirebilirsiniz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.